Kıymetli arkadaşlar, Paraf Akademi'ye ve AYT Fizik dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu hareket. Hareketi iki ayrı videoda inceleyeceğiz. Bu ilk videomuzda hareketle ilgili temel kavramlar üzerinde duracağız. Grafiksel soru tiplerine bakacağız. Fiziksel düşünce gücümüzü geliştireceğiz. Vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü konumuz hareket. Hareket hem TYT'de hem AYT'de soru gelen bir konudur. Lise 1'de anlatıldığı için TYT'de, lise 3'te anlatıldığı için AYT'de soru gelmektedir. Hareket çeşitlerine baktığımız zaman doğrusal hareket, dairesel hareket, iki nokta arasında gidip gelme hareketi olan basit harmonik hareket gibi bir takım çeşitleri var. Ama bizim bugünkü konumuz doğrusal hareket. Doğrusal hareketi incelediğimiz zaman 3 aşamada inceleyebiliriz. Birincisi sabit hızlı. Biz buna düzgün doğrusal hareket diyoruz. İkincisi hızlanan, düzgün hızlanan hareket. Üçüncüsü yavaşlayan, düzgün yavaşlayan hareket. Sabit hızlı hareket daha çok TYT ile alakalı olduğu için o TYT konularının içerisinde. Bugün biz detay olarak düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan hareketi inceleyeceğiz. İncelerken aynı zamanda sabit hızlı hareketi de incelemiş olacağız. İçerisinde çözeceğimiz soruların içerisinde sabit hızlı hareket kısımları da olacak. Hızlanan harekete baktığımız zaman bir araç iki türlü hızlanabilir. Mesela hızı sıfırdır. Birinci türümüz sıfırdır. 10, 20, 30, 40, 50 şeklinde hızlanabilir. Ya da şöyle hızlanabilir. Sıfırdır. Hızı 10 olur, 28 olur, 53 olur, 93 olur, sonra 146 olur, 387. İkinci anlattığımız hareketin adı saçma sapan hızlanan hareket. Bu müfredatımızda yok. Müfredatımızda nasıl bir hareket var? İlk anlattığımız yani 0, 10, 20, 30 şeklinde hızlanan hareket var. Bu hareketin adı düzgün hızlanan hareket. Konumuz da doğrusal olduğu için konumuzun net adı düzgün hızlanan doğrusal hareket. Düzgün hızlanan doğrusal harekette ivme sabittir. İvme neydi? Birim zamandaki hızdaki değişim. Hızdaki değişim hep düzgün olacak. Bakın 0, 10, 20, 30 dedik. 0 ile 10 arasındaki değişim 10. Birinci saniye. 10 ile 20 arasındaki ikinci saniyedeki değişim 10. 20 ile 30'a çıkarken bir saniyede değişim 10. Değişim hep sabit olduğu için biz buna sabit ivmeli harekette deriz. Şimdi biz bu hareketin grafiklerini incelediğimiz zaman birinci grafiğimiz hız zaman grafiği. Aracımızın bir ilk hızı olabilir, aracımızın ilk hızı olmayabilir. Hızımız düzgün olarak artacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani hızdaki artış böyle eğri ya da böyle eğri olmayacak. Çünkü konumuzun adı düzgün hızlanan doğrusal hareket. Ama şöyle bir şey de olabilir. Bu da yine düzgün hızlanana aittir. Sıfırdan da başlayarak düzgün artabilir. Eğer ilk hızı yoksa sıfırdan başlayarak çizeriz. İlk hızı varsa belli bir değerden başlayarak hızlandırırız. Bunun konumuna baktığımız zaman arkadaşlar bu gittikçe hızlanıyor. Hızı gittikçe artıyor. Mesela bu harekette araç burada olduğu zaman bir saniye sonra buraya geliyorsa sıfırıncı saniye burada, birinci saniye burada. İkinci saniye bununla aynı miktarda buraya gelmez. Ne olur? Hızı arttığı için daha fazla Daha uzağa gider. Yani şu noktaya gelir, örnek veriyorum. Peki 3. saniye bununla aynı miktar mı gider? Elbette hayır. Daha da fazla gider. Konum gittikçe artacak. Konum gittikçe arttığında biz bunu parabolik olarak çiziyoruz. Peki bu hareketin ivmesi neydi? Sabitti. Sabit olarak çiziyoruz. Neden sabit ivmesi? Çünkü bu hareketimiz bizim düzgün hızlanan hareket. Düzgün hızlanan harekette ivme sabit. Yukarıdaki çizdiğimiz 3 tane grafik pozitif yönde hareket eden, artı yönde hareket eden araçlar için geçerli. Peki bu araç eksi yönde gidiyorsa o zaman da belli bir değerden aşağıya doğru hızını çizmek zorundayım. Mesela burası eksi 10 sa burası eksi 20, burası eksi 30. Bazen arkadaşlarımız şöyle düşünebiliyor. Hocam eksi 10, eksi 20, eksi 30 matematikteki bu gittikçe azalıyor, artmıyor ki. Hayır arkadaşlar, buradaki eksilik bunun hareket yönünü temsil ediyor. Buradaki eksi ifadesi yön. Biz sadece diğerlerine bakıyoruz. 10, 20, 30. Anlamı şu. Hızı eksi yönde 10'du, eksi yönde 20 oldu, eksi yönde 30 oldu. Bu bir artıştır. Hızı artıyor şekildeki gibi. Konum eksi yöne doğru artıyor. Zaten yukarıdakinin simetri, ivmesi de ne olacak yine? Eksi olacak. Peki yavaşlayan harekete baktığımızda hızı gittikçe azalacak. Nasıl azalacak? Örnek veriyorum. Hızı 40'tı. 30, 20, 10, 0 şeklinde azalacak. Böyle azalabilir ya da şöyle azalabilir. Hızı 40'tı. Bir saniye sonra 28, ondan sonraki saniye 13, ondan sonraki saniye 5, ondan sonraki saniye 1, ondan sonraki saniye 0. Mesela böyle de bir azalma olabilir. Bu azalma saçma sapan bir azalma. Bu bizim müfredatımızda yok. Bizim müfredatımızdaki düzgün azalacak. 40, 30, 20, 10, 0 gibi ya da 40, 35, 25, 15, 10, 5, 0 gibi. Düzgün azaldığı için ivme sabittir. Çünkü neydi ivme? Birim zamandaki hızdaki değişimdi. 40 hızı diyelim ki 30, 20, 10, 0. Hızdaki değişim kaç? 10. Hızdaki değişim kaç? 10. Hızdaki değişim kaç? 10. Hızdaki değişim kaç? 10. Hızdaki değişim hep sabit olduğu için sabit ivmeli hareket diyoruz. Peki bunun grafiklerine baktığımız zaman burada mutlaka bir ilk hızı olmalı. V0 değeri olmalı. V0 değerinden hızı gittikçe azalacak. 40'tan 30'a 20'ye 10'a 0. Bu sıfıra düşebilir veya düşmeyebilir. Konum grafiği şöyle arkadaşlar. Şimdi ilk başta hayal edelim. Hızı 40. Hızı 40 olduğu için başlangıçta burada. Bir saniye sonra diyelim ki şu konuma geldi. Çok fazla gitti. Ama ikinci saniye aynı miktar mı gider, daha mı az gider? Artık bu biraz yavaşladı. Daha az gidiyor. Üçüncü saniye daha da az gidecek. Dördüncü saniye daha da az gidecek. Dolayısıyla konum artacak ama konumdaki artış miktarı gittikçe azalacak. Konumdaki artış miktarı gittikçe azaldığı için ters parabolik şeklinde bunun grafiğini çiziyoruz. Konum zaman grafiği böyle. Yavaşlarken cismin ivmesi eksidir ve sabittir. Neden sabit olduğunu biraz önce söyledik. Düzgün yavaşlayanı incelediğimiz için sabit. Bu anlattığımız 3 tane kısım artı yönde yavaşlayan hareket için geçerli. Peki eksi yönde yavaşlarsa hızı eksi 40'tır örnek veriyorum. Sonra eksi 30'a iner.
Hocam eksi 30 daha büyük değil mi? Matematiksel düşünmüyoruz. Eksi yönü temsil ediyor. 40'tan 30'a iniyor. 30'dan 20'ye iniyor. Oradaki eksiler yönü ifade ediyor. Çünkü hız vektörel bir büyüklüktür. Hızımız gittikçe azalıyor. Zaten konum grafiği bunun aynen simetriği parabolik şeklinde. Eksi yönde yavaşlarsa ivmemiz pozitif oluyor. Eksilik yönden dolayı eksilik geliyor. Yavaşlamaktan dolayı bir eksilik daha geliyor. Dolayısıyla buradaki ivmemiz artı oluyor. Şimdi bugünkü bu dersimizde biz grafiksel soruların üzerinde duracağız. Bir sonraki dersimizde yorum ağırlıklı soruların, formül ağırlıklı soruların üzerinde duracağız. Dolayısıyla sorularımızı bir takım yöntemlerle çözeceğiz. Şimdi o yöntemleri teker teker gösterelim. Birincisi, konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Eğimin büyüklüğü ve işareti hızın ve büyüklüğü ve işaretini belirler. Eğim büyükse hız büyüktür, eğim küçükse hız küçüktür. Eğim pozitifse hız pozitiftir, eğim negatifse hız negatiftir. Hız zaman grafiğinde iki tane bilgi var. Birincisi, hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. İkincisi, hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. İvme zaman grafiği ile ilgili bir tane durumumuz var. İvme zaman grafiğinin altındaki kalan alan hızdaki değişimi verir. Bunları unutmuyoruz. Şimdi bu bütün notları ve ilave edeceğim bir notu kısaca şuraya yazmak istiyorum. Birinci bilgi, bu konuyla bileceğimiz en önemli bilgi. Hızın işareti hareket yönüdür. Bunu bileceğiz. Yani bu ne demek? Hız artıysa hareket yönü artı. Hız eksiyse hareket yönü eksi. İkinci bilgimiz. En çok kullandığımızdan en az kullandığımıza doğru sıralayacağım. Hız zaman grafiği, VT olarak yazıyorum. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Birinci, ikincisi bu. Üçüncüye baktığımız zaman, üçüncüsü ivme zaman, yani AT grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verir. Bu çok önemli. Bazen öğrencilerimiz pratik olsun diye hızı verir diyor. Hızı değil. İvme zaman grafiğinin altında kalan hızdaki değişimi verir. Üçüncü bilgimiz bu. Dördüncü bilgimize baktığımız zaman konum zaman grafiği ile ilgili konum zaman grafiğinin eğimi kıymetli arkadaşlar direkt hızı verir. Hız değerini verir. Beşinci bilgi hız zaman grafiği ile ilgili. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Peki bunların nereden geldiğini kısaca formülüsü olarak söylemek istiyorum. Bunlar şuradan geliyor. Şimdi en basit haliyle, ortaokul haliyle biz formüllerimizi yazdığımız zaman hız için ne demiştik biz? X bölü T. Yani yer değiştirme bölü zaman. Delta X yazmamız daha doğru ama pratik olsun diye X bölü T olarak yazıyorum. Bir bu. Peki bunun yanına içler dışlar çarpımı yaparsak X yani yer değiştirme delta X'tir gerçekte. V çarpı T olarak yazabilirim. Bu iki formül dursun. Peki ivme neydi? İvmeyi de bir hatırlayalım. İvme birim zamandaki hız değişimiydi. Dolayısıyla ivme dediğimiz şey delta V bölü delta T.
Bunu daha düzgün yazdım. Peki buradan ben içler dışlar çarpımı yaparsam delta V dediğim olay ne olur? A çarpı delta T olur. Bu da böyle kalsın. Şimdi bu formüllerle ilgili bir şey söylemek istiyorum size. Fiziğin hangi konusu olursa olsun, iş enerji olabilir, momentum olabilir, işte hareket bu konuda olabilir. Kıymetli arkadaşlar, şu şekilde bir formül varsa, yani bir değer eşittir bir şey bölü bir şey değer. Yani bölülüyse bunun şuradaki bölüm olan şeydeki eğim eşitliğin bu tarafını verir. Yani x'te konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Bizim 4 numaralı bilgimiz. Bakın bu da bölümlü, görüyor muyuz? O zaman hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. VT grafiğinin eğimi ivmeyi verir. 4 ve 5'i bu bağlantıdan çıkartabiliriz. Geliş yeri burası. Peki şuraya baktığımız zaman ne diyorum? Eğer fizikte A eşittir B çarpı C gibi buna benzer bir formül varsa, bir şey eşittir bir şey çarpı bir şey. Bunda eşitliğin şurasındaki grafiğin altında kalan alan eşitliğin diğer tarafını verir. Yani BC grafiğin altında kalan alan A'yı verir. Bunlar her neyse bu konuya ait olabilir ya da başka bir konuya ait olabilir. Mesela burada hız zaman grafiğinin altında kalan alan, şurada deltamız vardır. Delta x'i, yani yer değiştirmeyi verir. 2 numaralı notumuz. Peki ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hızdaki değişimi verir. Buradan çıkartabiliyoruz. Yazmayacağım ama söyleyeceğim iki not daha var. Çok önemli. Bu konuda sorularımızı çözerken şeylere çok dikkat ediyoruz. Grafiğin adına. Yani bize verilen hız zaman grafiği mi, ivme zaman grafiği mi, konum zaman grafiği mi çok dikkat ediyoruz bir. İkincisi, bu aracın ilk hızı var mı? İlk hızı sıfır mı? İlk konumu var mı? İlk konumu sıfır mı? Gibi özelliklerine çok dikkat ediyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Şekilde ilk hızı 9 metre bölü saniye olan hareketlinin ivme zaman grafiği verilmiş görüyoruz. 4 saniye sonraki hızı ne olur? Arkadaşlar hangi bilgiyi kullanacağım? Bize ne verilmiş, ne soruluyor? Verilen şey ne? İvme zaman. Sorulan şey ne? Hız. Bilgimizi hatırlayalım. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hızdaki değişimi verir. Hızı verir demiyoruz. Hızdaki değişimi verir. Peki grafiğin alanı derken neyi kastediyoruz? İvme zaman grafiği verilmiş. Bakın grafik bu. Bununla zaman ekseni arasındaki kalan şu bölgeyi konuşuyoruz. Bu alan nedir arkadaşlar? Şunun büyüklüğü şurası 2'dir. Şu alt taraf 3'tür. 2 çarpı 3 ne yapar? 6. Bunun anlamı şu. Burada 3 saniye boyunca bunun hızı 6 değişmiş. Peki ilk hızı neydi? 9'du. 6 değişirse ne olur? 15 olur. Ne zaman? 3. saniye. 3. saniyede bunun hızı 15. Bize 3'ü sormuyor. Bize 4'ü soruyor. Peki devam ediyorum. Grafiğin altında kalan şöyle bir alan daha var. Şurası bakın 1'dir. Şurası da eksi 1'dir. Yani 1'dir. 1 çarpı 1 ne yapar? Bu alan 1 yapar. Peki alan artıda mı ekside mi? Ekside olduğu için bunu eksi 1 olarak devam et. Dolayısıyla 9 6 daha 15 eksi 1 14 metre bölü saniye olur. 4. saniye sonraki Hızı. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Doğrusal bir yolda aynı yerden t eşittir 0 anda harekete başlayan KL cisimler hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Şekilde görüyoruz hız zaman grafiğini. Peki hız zaman grafiği. Bilgileri hemen hızlıca hatırlayalım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verecek. Eğimi ivmeyi verecek. Unutmuyoruz. Bir de birinci notu unutmayalım. Birinci notumuz neydi? Hızın işareti hareket yönünü verir. 1. K ile L birbirlerine göre zıt yönde hareket etmektedir. Arkadaşlar bazen öğrencilerimiz şöyle düşünebiliyor. Hocam bu aşağıya bu yukarı. Bu konum zaman grafiği değil. Konum zaman grafiği olsa bir doğruydu. Bu hız zaman grafiği. K'nın hızı kaç? 4, 3, 2 şeklinde aşağıya doğru azalıyor. Bakın hızı pozitif. Hızı pozitif olduğu için hareket yönü pozitiftir K'nın. Peki L'nin? L'nin de hızı pozitif. Hızı V'den 2V'ye, 3V'ye, 4V'ye çıkıyor. İkisi de pozitif yönde hareket ediyor. Dolayısıyla ikisinin de hareket yönü aynı. Hocam ne fark var? Kıymetli arkadaşlar, K yavaşlıyor, L hızlanıyor. Aynı yöne doğru. Biri hızlanırken biri hızlıymış zaten yavaşlıyor. Yönleri aynı. Bu ifade yanlış. K'nın ortalama hızı L'ninkine eşittir. O zaman önce ortalama hız kavramını bilmemiz lazım. Ortalama hız nedir? Toplam gidilen yol bölü toplam zaman. Şimdi diyelim ki siz buradan İstanbul'dan Antalya'ya gidiyorsunuz. İstanbul'dan Antalya'ya giderken hep aynı hızla mı gidiyorsunuz? İşte virajda yavaşlıyorsunuz. Düz yol geniş olsa daha hızlı gidiyorsunuz. Yollar darsa daha yavaş gidiyorsunuz. Önünüze araba çıkmışsa daha yavaş gidiyorsunuz. Peki ortalama hızı nasıl bulacaksın? Arkadaşım buradan Antalya'ya kaç kilometre? 700 kilometre. Ne kadar sürede gittin? 7 saatte. 700 7'ye bölersen 100 kilometre bölü saat. Bizim neyimizdir? Ortalama hızımızdır. O zaman ben önce yer değiştirmeye bakacağım. Hangi bilgiyi kullanacağım? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeye verir bilgisini kullanıyorum. Şimdi K'nın altında kalan alan şurasıdır bakın. Grafikle zaman ekseni arasındaki kalan alan. Bu alanı hesaplamaya gerek olmayacak. Şimdi devamını izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Peki L'nin altında kalan alan neresi? O da şu kırmızı alan. Peki bu mavi alanla kırmızı alan birbirine eşit mi? Evet. O zaman bunların yer değiştirmeleri aynı. Zaman da aynı. Yer değiştirmeleri de aynıysa ortalama hızları birbirlerine eşittir. Peki üçüncüye bakıyoruz. Bütün bilgiler burada sorulmuş. K'nın ivmesinin büyüklüğü L'ninkine eşittir. Peki elimde ne var? Hız zaman grafiği var. Peki neyi soruyor bana? İvme hakkında soru soruyor. Hız zaman grafiğini kullanarak ivmeyi bulacağım. Bilgiyi hatırlayalım. Bakın hep bilgiyi hatırlayarak gidiyoruz. Bilgi neydi? Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Peki K'nın eğimine baktığımız zaman eğim şuradaki karşı bölü komşuydu. K'nın eğimi 4V bölü T. Artısına eksine dikkat etmeden yazıyorum. L'nin eğimi nedir? Özür dilerim, 4V değil 5T. 4V bölü 5T. L'nin eğimine baktığımız zaman o da burası 4V. Şurası 5V. 4V bölü 5T. Bakın bunların eğimleri aynı gibi gözüküyor. Ama bir tanesinin eğimi aşağıya doğru, bir tanesinin eğimi yukarıya doğru. Birinin eğimi pozitifse birinin eğimi negatif. Dolayısıyla K'nın ivmesiyle L'nin ivmesi aynı değil. Ama bize soru şöyle sormuyor ki K'nın ivmesinin L'ninkine eşittir demiyor.
K'nın ivmesinin büyüklüğü L'ninkine eşittir diyor. Bu ifade doğru. Bunlar büyüklük olarak birbirlerine eşit. Bir tanesi pozitif ivme, bir tanesi negatif ivme. Ama büyüklükçe birbirine eşit. Büyüklükleri ise artısına eksisine bakmıyoruz. Yönlerle ilgilenmiyoruz. Cevabımız D seçeneği. Yeni bir sorumuz. T eşittir 0 anında hızı 0 olan. Bu çok önemli arkadaşlar. Hızı 0 olan. Bu ne demektir? Sıfırdan başlayacak. Bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Hız, ivme zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiği soruluyor. İlk hızı 0 olduğu için sıfırdan başlamak zorunda. Bu değil. Sıfırdan başlıyor, sıfırdan başlıyor, sıfırdan başlıyor, sıfırdan başlıyor. Tamam. Hangi bilgiyi kullanacağım? Tekrar ediyorum. Bilgiler çok önemli. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan hızdaki değişimi verir. Hızı vermez. Hızdaki değişimi verir. O zaman ivme zaman grafiği bakıyorum. 10 saniye için bakıyorum. Şu alan nedir? 1 çarpı 10'dan 10'dur. O zaman 10 artacak. Sıfırdan 10 artacak. Bak sıfırdan 10 artmış. Sıfırdan 10 artmış. Sıfırdan 10 artmış. Bu 10 azalmış. Bu olmadı. Bu da gitti. Peki daha sonra şu alanla ilgileniyorum bakın. Grafikle zaman arasındaki kalan alan. Şurası 5'tir. Burası eksi 2'dir. Eksi 2 çarpı 5 eksi 10. 10'du. Eksi 10 değişecek. Eksi 10 değişince kaça gelecek? 0'a. 15. saniyede 0. 15. saniyede 0. Bakın bu sabit hızlı çizmiş. Hatalı. Peki devam ediyorum daha sonra. Şurası nedir? Grafik burası. Şu alanla ilgileniyorum bakın. Şurası 2, şurası 5. 2 çarpı 5 10 artacak. 0'a gelmişti. 0'dan 10 artacak. Buraya gelecek. Cevabımız B seçeneği. Bu azalmış. Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan cisim KLM yolunu 3T sürede alıyor. KLLM eşit olduğuna göre son yarısını ne kadar süre alır? Hangi bilgiyi kullanacağız? Hız zaman grafiği verilmiş, yolla ilgili bir şey soruluyor. Bilgi basit. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Şimdi bu K'dan L var arada, yazmıyorum. M'ye kadar olan bir mesafe. Peki K'dan M'ye kadar olan mesafe hız zaman grafiğinin altında kalan alan verecek. Burada rakamlar yok. Arkadaşlar her zaman rakam vermez. Rakam vermezse bu grafiğin altında kalan alanları kareleri sayarak yapalım. Ama böyle hızda artma varsa kareleri değil de o kareyi ikiye bölerek üçgenleri sayalım. Bakın şunlar, şu bir üçgen görüyorsunuz. Şöyle böleyim. Şurası bir üçgen, şurası bir üçgen olsun. Burası bir üçgendi. Şöyle böleyim. Burası bir üçgen, burası bir üçgen, burası bir üçgen. Bu bütün üçgenlerin alanı eşit mi? Eşit. Bunların her birine D diyeyim. D, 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 D ve D. Kaç tane D var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman K'dan M'ye kadar olan yer 6 tane D'ye eşitmiş. Grafiğin altında kalan alan. Peki arada bir de ne vardı? L vardı. Şöyle. Peki KL ile LM birbirine eşitti. Şu mesafe ile şu mesafe birbirine eşitse burası 3D, burası 3D olmaz mı? Peki neyi soruyorsun? Soruya bir daha bakalım. Cisim yolun son yarısını, LM bölümünü, şurayı ne kadar sürede alır? Son yarısını. Şurayı alma Zamanını soruyor. Peki ilk 3D ile ilgileneyim. Buradan başladım bakın. 1D, 2D, 3D. Yarısını şu kadar sürede almaz mı? Hangi sürede? 2T'de. Buradan buraya 2T sürede gelir. Peki ondan sonraki 3D'yi şurası 1D, 2D, 3D. 2T'den 3D yalnızca T sürede gelir. Yolun son yarısını 1T sürede alır. Cevabımız B seçeneği. Yeni bir soru. Düzgün bir yolda V hızıyla giden bir K aracı durmakta olan L aracının yanına geldiğinde L aracı da aynı yönde harekete başlıyor. Tamam. Bundan sonra araçlar şekildeki grafikteki gibi hareket ediyor. Hız zaman grafiği verilmiş. Muhtemelen grafiğin altında kalan alan neyi verecek? Yer değiştirmeyi verecek. Bunların yer değiştirmeleriyle ilgili bize soru soracak diye tahmin ediyorum daha okumadan. Evet, L aracı harekete başladıktan sonra hangi anlarda iki araç tekrar yan yana gelmiştir? Gittiği mesafeler eşitse yan yana gelmiştir. Peki başlangıçta bunlar yan yana mı? Yan yana duruyorlar mı? Şöyle. Yoksa biri önde biri geride mi? Yanına geldiği anda ikisi de yan yana. Şöyle çizelim. Burası K aracı, bu da L aracı. Hatta L aracını kırmızı ile çizelim. Grafikte de kırmızı verilmiş, karışmasın. Peki bunların yan yana gelmesi için gittiği yolların aynı olması lazım. Gittiği yolların aynı olması için altında kalan alanların aynı olması lazım. O zaman tek tek bakalım. T1 anına kadar baktığınızda bakın L aracı kırmızı ile çiziyorum. Şu üçgen L. L şurası kırmızı. Peki K aracı şöyle gitmişti. Şu maviyle çiziyorum onu. K aracı şu alan. Peki bu kırmızıyla mavi alan eşit mi? Eşit değil. Dolayısıyla T1 anında yan yana değiller. Hangisi büyük? K'nın gittiği büyük. Dolayısıyla K daha önde. Buraya çizmiyorum T1'i. O zaman T1 seçeneklerimizde olmayacak. Peki T2 anına baktığımızda bakın K bu kadar gidiyor. Şu mavi alan kadar gidiyor. Görüyor musunuz? Peki L ne kadar gidiyor? Şöyle T2 anına kadar çizeceğim şurası. Arkadaşlar K'nınki şöyle bir kare, L'ninki de şu bakın iki karenin yarısı, o da bir kare. Dikkat edin, buradaki mavi alanla kırmızı alan birbirine eşittir. Dolayısıyla bunun anlamı şu. Aynı miktar gittiler T2 anına kadar. Dolayısıyla bunlar T2'de yan yanalar. T2'de yan yana olduktan sonra artık geriyle ilgilenmeyeyim. T2'den sonraki kısma bakayım. Şurası T3. T2 ile T3 arasına bakalım. K'nın gittiği yer şu alan. T2'den sonrayı anlatıyorum. L'nin gittiği şu kırmızı alan. Peki bu kırmızı ile mavi eşit mi değil? O zaman T3 anında da bunlar yan yana değiller. T2'den sonrayı siliyorum. Tekrar anlatıyorum. T4'ü bulabilmek için. Kıymetli arkadaşlar T2'den sonra K ne kadar gidiyor bakalım. Şuradan sonra ile ilgileniyorum. Bunu başka bir renkle çizeyim. Şöyle kapatayım. Bu eskiyle ilgilenmiyorum artık. Bu kısımla ilgilenmiyorum. Sonra ile ilgileneceğim. K'nın gittiği, evet morla devam edeyim. Şu alan. Şimdi bu kaç tane kare? Şurası bir kare. Şurası 2 kare. Burası 3 kare. 3,5 kare. 4 kare. K T2'den sonra 4 kare daha gidiyor. Kareleri sayabiliriz. Peki yeşille devam edeyim L'yi. L de şöyle gidiyor. Bakın şuraya bakacağım. Şu yeşil alana. 1, 2, 3. Bu da 4 kare. Dolayısıyla 4 tane de bunlar yan yana. Bir diğer sorumuza bakalım. Doğrusal yolda hareket eden hız zaman grafiği şekildeki gibidir. 0-4 aralığında Toplam yer değiştirme sıfırdır. İvmesinin büyüklüğü sabittir. Hareket yönü değişmemiştir. Şimdi toplam yer 0-4T'yi konuşuyoruz. 0-4T aralığında toplam yer değiştirme. O zaman hangi bilgiyi kullanacağım? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Şu alan eksi D. Şu alandan bahsediyoruz. Eksi D. Şu alan artı D. O üçgene D dedim. Şu alan bu da artı D. Şu alan bu da eksi D. Şimdi bu araç ne yapmış? Eksi D'ye gitmiş. Artı D'ye geri gelmiş. Yani artı yönde gitmiş. Sonra artı D ileri gitmiş. Eksi D'ye geri gelmiş. O zaman toplam yer değiştirme sıfır. Çünkü ilk başladığımız noktada. Hemen 3 numaraya bakayım. Gözüme çarptı. Hareket yönü değişmemiştir. Hareket yönü değişmiştir. Eksi tarafa gitti. Sonra artı tarafa gitti. Sonra tekrar bir daha eksi tarafa doğru gitti. Yönü değişti. İvmesinin büyüklüğüne bakalım. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi vermez mi? Evet. Peki şu eğim nedir? Bakın VT, V bölü T. Bu eğim nedir? Burası da V bölü T. Şu eğim nedir? Burası aşağıya doğru olduğu için eksi V bölü T'dir. Şu eğim nedir? O da aşağıya doğru bakın. T sürede V'ye kadar değişiyor ama ters yönde değişiyor. Eksi V bölü T. Bunun ivmesi sabit değildir. Önce V bölü T'dir, sonra eksi V bölü T'dir. Ama bize bunu sormuyor. Ne diyor? İvmesinin büyüklüğü. Büyüklük derse artı ile eksi ile ilgilenmiyorum. Hepsi V bölü T eşittir büyüklük olarak. Dolayısıyla bu da doğrudur. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği böyleymiş. Hangileri yanlıştır? K bölgesindeki yer değiştirme L'den küçüktür. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Kırmızı alanı soruyor. Bir de mavi alanı soruyor. Arkadaşlar bu üçgenlerin alanı hesaplarsak bunun tabanı daha büyük olduğu için L'deki alan daha büyüktür. K'daki daha küçüktür. Doğru. K bölgesindeki ivmesi L'den büyüktür. Bakın K'daki ivmeye dikkat edin. K'daki ivmeye V bölü T. Bakın şurası V. Yeşille yazayım onu. Şurası V. Şurası T. Eğim ivmeyi verecek. Hız zaman grafiğinin eğimi. V bölü T. Peki buradaki ivme ne? Şurası böyle burası. Değil mi? Şurası V. Büyüklük olarak yazıyorum. Artı eksiye dikkat etmiyorum. Burası 2T. V bölü 2T. O zaman K'daki ivme daha büyüktür. Biri V bölü T, biri V bölü 2. T anında yön değiştirmiştir. Burada yön değiştirme yok. Hızı hep pozitif. Hızlanmış sonra yavaşlamış. Hep aynı yöne hareket ediyor. Kıymetli arkadaşlar, gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.